Merhaba sevgili Habertürk izleyicileri. Bugün e, konuğumuz e, Devlet Opera Balesi Genel Müdürü Murat Karahan. Murat Bey merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Sizler nasılsınız? İyi çalışmalar dilerim.
Vallahi bizler iyiyiz işte. Ortam biliyorsunuz hepimiz Covid, virüs. Yani bir yıl önce birisi bize deseydi ki hepiniz evlere kapanacaksınız, sinemalar, tiyatrolar, konserler iptal olacak, maskelerle sokakta gezeceksiniz deseydi herhalde hiçbirimiz inanmazdık bir yıl önce bu zamanlar. Ama bütün bunlar oldu. İşte on aydan fazla bir süredir hepimiz evlerden çalışıyoruz.
Evet.
Ee, sizin için nasıl geçti?
Evet, bayağı bir, bayağı bir, bayağı bir film senaryosu çıktı ortaya yani. Bu Covid atlatıldıktan sonra herhalde sinema sektörüne büyük bir katkısı olacak senaryo birikimi olmuştur diye düşünüyorum.
Kes, kesinlikle ben de yani ne, ne gelecek? Hem sinema olsun, işte edebiyat olsun, belki operada, balede bambaşka şeyler ortaya çıkacaktır diye düşünüyorum. Sizin için nasıl geçti? Opera, bale, sizin camianız için nasıl bir dönemdi bu dönem?
Yani opera bale camiasını zaten hâlihazırda çok ciddi, eee, miktarda etkiledi. Çünkü biliyorsunuz dünya üzerinde bahsediyorum tabii. Eee, dünyadaki birçok büyük opera, eee, aylarca perdelerini kapalı tuttular. Eee, biz de ilk etapta Devlet Opera Balesi olarak ilk dönemde birkaç ay, eee, temsillerimize ara verdikten sonra yeni normal süreciyle, eee, temsillerimize başladık. Tabii yaz aylarının ve açık havada olmanın imkanlarını kullanarak, eee, seyircilerimizle imkanımız ol, el verdiği sürece bir araya geldik festivallerimizde de. Tabii çok büyük önlemlerle ve, eee, eserlerimizi ve eserlerimizdeki sanatçı sayısını, eee, tabii ki kısarak ve, eee, olabilecek en, emm, en büyük ihtimamı göstererek sanatçımızın da seyircimizin de sağlığını koruyacak şekilde kazasız belasız bugünlere kadar geldik.
Ee, aslında biraz teknolojiye de teşekkür ederim. Hem bizi şimdi buluşturuyor, işte Zoom üzerinden iki ayrı kentte olsak da. Ee, şimdi önümüzde sizin seyircilerinizle, müzikseverlerle buluşmanız için de bu dijital konserler dönemi başladı. E bugün yeni, yeni bir yıla gireceğiz.
Evet.
Ümitliyiz. İşte aşılar var bulunan. Hepimiz inşallah iki bin yirmi birde tekrar canlı, fiziksel ortamlarda buluşacağız ama siz bu akşam İş Sanat sahnesinde müzikseverlerle buluşacaksınız. İş Sanat'ın hem sosyal medya hesaplarında, YouTube'da, kendi internet sitesinde bir konser vereceksiniz. Bir yeni yıl konseri vereceksiniz. Ee, nasıl? Daha önce verdiniz mi dijital böyle bir konser yapmış mıydınız?
Yani şöyle, e, dijitale hepimiz yavaş yavaş alışıyoruz tabii. Tabii ki daha önce e, konser kayıtlarımız ya da e, albüm kayıtlarımız oldu ama seyircinin olmadığı bir ortamda konser format formunda e, bir temsil ortaya çıkarmak tabii kolay değil, zor. Neden? Şu açıdan zor. E, alkış, yani seyirci, e, bir sanatçının en büyük ekmeği suyu alkış ve o alkışı sıcak sıcak orada canlı canlı alamıyor olmanız, o feedback'i, geri dönüşü alamıyor olmanız tabii sizi bir sanatçı olarak motivasyonunuz e, olarak çok etkiliyor. Ama işte e, izleyicilerinizden gelebilecek olumlu o güzel tepkileri hayal ederek, e, onlardan gelebilecek alkışları hayal ederek motive oluyoruz ve e, o duygularla e, söylemeye çalışıyoruz.
Aslında bir yandan da çok daha fazla insana ulaşıyor olacaksınız. Yani bir kapalı salonda iki bin üç bin kişilik bir topluluk değil de e, internet üzerinden yüz binlerle ifade edilecek belki de insan topluluğunda. Bu, bu da ayrıca bir heyecanı olsa gerek.
Yani baktığınız zaman, yani baktığınız zaman aslında e, dünya üzerinde sekiz milyar kişinin erişebilme olanağı olacak yani bu konsere. Hani izler izlemezler ama yani sonuçta
sekiz milyar bizi izliyor diyebileceksiniz. Yani herkes <laughs> seksen milyon bizi izliyor ya.
evet, yani, yani en azından böyle bir imkan olacak yani çünkü dijitale çıktığınız zaman artık dünyanın neresinde olursa olsun sizi birisi onu tıklayarak izleyebilir ki benim yurt dışından da çok ciddi miktarda e, kariyerimi de çok büyük, büyük bir bölümünü yurt dışında gerçekleştirdiğim için e, o yüzden mesela yurt dışından e, beni takip eden İtalya'dan olsun, Almanya'dan olsun, Amerika'dan olsun, İngiltere'den olsun birçok izleyicim de merakla şu anda bilgisayarlarının başında e, bekliyorlar tabii o konseri izlemek için.
E peki bu büyük kalabalığa nasıl bir repertuar hazırladınız? Ben e, biliyorum ki siz bu Türk kültüründen esinlenen e, eserlerin bestelenmesini teşvik ediyorsunuz. Bu konuda e, çalışmalarınız var. Nasıl bir reper, repertuar hazırladınız?
Şöyle ben e, yani kendi bakış açımı şöyle değerlendirebilirim. E, tabii ki benim mesleğim klasik opera e, ve dünyada bu kariyeri yapmama vesile olan, e, bu denli mutlulukları yaşama vesile olan esas sanatım klasik opera sanatı ve aşık olduğum klasik opera sanatı. Ama onun yanında tabii ben müziğe aşığım. E, müziği hiçbir şekilde ayırt etmeden e, bende herhangi bir duygu uyandırabilecek, benim hislerimi, kalbimi harekete geçirebilecek her türlü müziğe, melodiye karşı benim sempatim var. E, o yüzden bugün, yani bu konserde benim e, Yaptığım repertuar aslında şuydu. E, yarı akademik bir konser belki diyebiliriz. Çünkü e, tabii ki akademik eserler olacak. Zaten bir opera aryasıyla açacağım yani zaten e, konseri bir Nessun Dorma ile bir klasikle açacağız bu konseri. E, yine çok sevilen Napolitenler, e, en güzel şarkılar olacak. E, aynı zamanda işte Sting Shape of My Heart olsun e, ya da e, işte If You Go Away ya da e, bir bugüne kadar bu versiyonunu hiç duymadığınız ama gerçekten muhteşem olduğuna inandığım Fidayda'nın e, Filarmoni Orkestrası'yla söylenmiş ve çalınmış bir versiyonu olacak. E, ben kendi sevdiğim, kendi dinlemekten ve söylemekten çok keyif aldığım şarkıları söyledim aslında bu konserde. E, aslında bu akşamki konserin repertuarını Murat'ın sevdiği şarkılar, yani <laughs> kendim sevdiğim şarkıları e, ve tabii ki kendi repertuarımdan olan. Bunların içinde işte bir, bir türkü de var, işte bir Sting de var, bir Sezen Aksu da var, e, Nessun Dorma da var. E, bu o minvalde bir e, konser olacak ama tabii şu açıdan çok keyifli olacak. Bu konseri izleyen e, herkes kendinden bir parça bulacak. Belki operaya çok yakın olmayan türküyü sevecek. E, pek hani türkülerle çok dinlemeyen operala, opera aryasını ve Napolitenleri dinleyecek. Herkes kendinden bir parça bulacak ve belki kendinden olan parçayı dinlerken diğer parçalara da sempati duymaya başlayacak. Bir etkileşim olacak. E, o yüzden e, güzel, keyifli, pozitif e, bir repertuar oldu.
Ed il mio bacio scioglierà il silenzio che ti fa mia.
Harika, yani repertuardan Fidayda'yı, Nessun Dorma'yı ya da Sezen Aksu'dan şarkıları <clears throat> duyunca böyle biraz sabırsızlandım. Çok uzatmak da istemiyorum onun için. Hani bir an önce saat e, akşam olsun ve konseri izleyelim. Sadece bir şeyi merak ettim siz söyleyince. Bu akşam size Şef Erol Erdinç yönetiminde Limak Filarmoni Orkestrası eşlik edecek. Daha önce hiç Fidayda çalmışlar mı acaba, biliyor musunuz?
Fidayda'nın e, bu akşam bu konserde, yani bu, bu düzenlemenin dünya prömiyeri olacak. E, daha önce bu şekilde yapılmış bir versiyon olduğunu düşünmüyorum. Belki benzerleri olmuştur ama gerçekten çok keyifli, çalan içinde, söyleyen içinde, dinleyen içinde e, çok keyifli olduğunu düşünüyorum. E, o sürpriz olsun, bu sürprizi hep beraber yaşayalım.
Eğer e, evlerinde ekran başında olan e, Müzikseverler de varsa aslında e, siz ekranlardan da onlara ulaşacaksınız. Bildiğim kadarıyla konser saat yirmi üçte Bloomberg H T'de, gece yarısından sonra iki bin yirmi birin ilk dakikalarında da Habertürk'te yayınlanacak değil mi? Yanlış mı biliyorum?
Evet, doğru, doğru, doğru. Önce Bloomberg H T, ondan sonra da Habertürk ekranlarında, e, aynı zamanda televizyon üzerinden de, ulusal, e, yayın üzerinden de konser izleyicilerimizle birlikte olacak. E, yani yeni yıla hep beraber gireceğiz.
Vallahi çok güzel, yeni yıl hediyesi gibi yeni yıl hediyesi oldu. Hepimiz için dediğim gibi başlangıçta da zor, tuhaf, e, adlandıramadığımız bir garip bir sene oldu. Bu akşam umarım yeni yılla birlikte, şu aşılarla da birlikte tekrar fiziksel ortamlarda bir araya geliriz. Sizi fiziksel ortamlarda tekrar dinleme şansına sahip oluruz. Ee, çok teşekkür ediyorum bu sohbet için.
Tabii bizim
Sizin bir yeni yıl mesajınız var mı izleyicilere, dinleyicilere?
hepimizin çok özlediği şeyler bunlar. Gerçekten, e, hep söylüyorum, dile getiriyorum. Bütün insanlığın unutmak istediği, hafızasından <laughs> silmek istediği bir yıl oldu iki bin yirmi. E, ve inşallah iki bin yirmi bir o kadar güzel ve keyifli geçer ki, e, iki bin yirmide yaşadığımız bütün olumsuzlukları bize unutturur yaşanan güzelliklerle. İnşallah dünyamız, e, insanlığımız sağlığa en kısa sürede kavuşur. E, mutlu, huzurlu, barış dolu, keyif dolu, sanat dolu muhteşem bir iki bin yirmi bir geçiririz inşallah hep beraber.
İnşallah. Çok teşekkür ediyorum. Mutlu yıllar. Sağ olun. Akşamı sabırsızlıkla bekliyorum. Görüşmek üzere.